Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Hoş geldiniz kanalımıza. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Değerli dostlarım, inşallah iyisinizdir. Sağlıklarınız, sıhhatlarınız yerinde mi? Bizleri de soracak olursanız bugün ben pazarda Zübeyde halamla Özlem ablayı da yakaladım. Gelin bakayım mı buraya dedim. İyi ettin mi Özlem abla? Selam ver.
İyiydim. Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz. İrafet'in kanalına hoş geldiniz. İrafet bana gorille çıktı. İrafet'in kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Vallahi biz bu pazartesi pazarına geldik. Onda İrafet Özlem abla sen çek az ben dedik ablam.
Sen geç arkasından, arkasından çekmiyorum, geç arkasından. He.
Ne dediler bacım çekme burada dedi. Geri de kim ne diyecek dedim. Utanılacak bir iş yapma.
Ama ne var sanki çekiniyor, suç mu ya şurada?
Utanılacak bir iş yapma yok.
Şuralarda çekiniyor, ne oluyor da? Sen anlat bakalım akrabam. Hayırlı olsun, evde sermişsin. Akşama misafirin vardı. Oturmuşsun, kekler de koydun.
Gündüz de vardı misafirim, akşam da vardı.
Vallahi.
Yukarı mı çıktın aşağı?
Aşağıda iki odayı sermiş.
Ha.
Evi olana gidelim dedik.
Aynen.
Ha, iyi olmuş ama ha. Güle güle otur.
Allah azadına olsun.
Amin. Hayırlı bir gelin kurban oldu.
Amin.
Amin. Birer holular var, ne olacak?
Hayırlı bir gelinler versin Allah inşallah. İnsan olana çattırsın. Hayırlı nasipler versin.
Amin, amin.
Kaynanam öldü, ben kaynatama 9 sene baktım. İnşallah ben...
Niye gelmedin diyor?
Vallahi misafir geldi. Yarın gelecek sana.
Kiminle?
Benim.
Öyle mi? Bon da evdeydim, bon geleydin. Bon. Tamam, bon evdeyim, bon gelin, oldu mu? Bon evdeyim, gelin.
Evden bu pazarda geziyorum.
Ana pazar, hazırlık zaten var.
Hazırlığın var mı?
Var canım, hazırlık dediğin kaç dakika?
Hazırlık pazarda alır giderim.
Filiz nerede?
Yoklatmaya geldin ha, sağ ol.
Ben seni şeyde anneni yokladım. Sen ne yapacaksın?
Ne?
Benim akrabam annem.
Ben onu saymam ki o işi. Halıları yıkamaya verdim mi Özlem abla? Yıkamadan geldi halılar.
Kime verdin?
Adem örnek halı var ha diyemedim de.
Ben de şeye veririm akrabamız Hüseyin kaynama veririm.
Çoğu ne elinde ya? Benim düdüklü o kendi senin değil.
Seninkini oraya koydum ben Fadime yengem oraya.
Benim o düdüklü.
Vallahi bir milyar aldık da Hüseyin de bana bir kızıyor ne yapacağım diyor.
Vallahi annem de bana kızıyor, ne yapacağım düdüklü dolu evde diyor. Vallahi 10 tane oldu bununla Zübeyde hala 10.
Ne yapacağım?
Yarın şunu bizim Kerzivan koydu gitti geliyorum dedi ben burada bunu bekleyeceğim jandarma gibi.
Geliyor de. Geliyor geliyor.
Serpil ablaya emanet, Serpil abla da koydu gitti.
Sen neredesin?
Vallahi.
Buradan gel o çekmiyor seni gel.
Bakalım Filizgil geliyor dedim.
Daha orada tezgahın başında orada. Bon pazar.
Evet, bakalım çekmeye kalkıyor.
Yarın pazarına çıksana.
Pazarı çekeceğim. Bu bizim koyun pazarı bacılarım. Pazartesi. Özlem ablayla da şöyle bir sohbet ediyor yolun kenarında.
Gelsene.
Kimi çağırıyorsun kız?
Kerziban şuradan geldin o sen çekmez.
Kim o kız?
Kerziban ablam
Ne yapacaksın Kerziban'ı? Öyle mi? Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar Özlem ablayı da fazla şey etmeyeyim. Özlem abla
Haydi bacılarım, kardeşlerim, İrafet'in kanalında kalın. Ona da abone olun, bana da abone olun. Haydi ben daha pazar gezeceğim.
Daha pazar gelir.
Daha ben kahvaltı bile yapmadım.
Düdüklümün tepesinde kıracaksın kıvrada kıvrada. Kıvratıp ne mitme ne?
Kahvaltı bile yapmadım. Ayşe kızım kahvaltı hazırlıyor. Oraya gideceğim gezeyim de.
Hinci kahvaltıya.
He?
Hinci adam ne ordun kahvaltı yapmadın?
Evlerimi gördüm.
Evleri gördün kahvaltı yapmadın.
Gelinim de anne sen gez gel dedi. Ben hazırlarım dedi. Ayşe'm yukarıya çıkacağım.
Yukarıda nasıl çıkıyorsun işçikleri?
Niye? Kış mı geldi, kar mı geldi? Niye çıkamayız?
Vallahi tengelenin de aşağı düşme motordan düştüğün gibi.
70 yaşında mı Emir Riyafet nasıl olsa çıkarım.
Öyle mi? Neyse arkadaşlar Özlem abla da fazla şey etmeyeyim. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Tekrardan merhabalar kıymetli takipçilerim, izleyici dostlarım. Ne yaptınız, nasılsınız arkadaşlar? Sağlıklarınız, sıhhatlarınız yerinde mi? Allah'ın sağlıklarınızı, sıhhatlarınızı, iyiliklerinizi versin. Dertler verip dermanlar aratmasın değerli dostlarım, arkadaşlarım, bacılarım. Kıymetli seyircilerim, izleyicilerim. Beni de soracak olursanız arkadaşlar, iyiyim, iyi diyelim, iyi olsun. Pazardan geldim arkadaşlar, evimde de misafirler var. Ondan sonra çay koydum. Çay demleyeceğim. Bulaşıklarım var. Şunu da kavunu şöyle koyayım. Çay demleyeceğim ince arkadaşlar. Çayımı koydum. Özlem ablamın şey ettik arkadaşlar. Düdüklüyü aldım. Şuraları bir yıkayayım. Düdüklümü ne bir yıkayayım bacılarım. Şu düdüklümü ne bir yıkayayım arkadaşlar. Fatih abimden aldım. Buradan tüm izleyici dostlarıma selamlarımı iletiyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Allah her dileklerinizi, ne şeyleriniz varsa kabul etsin arkadaşlar. Fatih abimin bacısı Almanya'daki Lütfiye Bölükbaş ailesi, Cevdet Bölükbaş, Dudu Bölükbaş, Kubilay Ömer, Muhammed hep Bölükbaş ailesine selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Lütfiye abla, kardeşinden aldım düdüklüyü. Uncuna o da bir emmimin oğlu sağ olsun bir de lastik taktı. Şöyle. Ondan sonra ikinci el arkadaşlar. Bir ilazım oluyor. Öteberi koyuyorum. Patates kaynatıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bir mercimek çorbası koyayım bu. Pişerse koyacağım. Pişmese Fatih abiye diyeceğim pişirmedi diyeceğim. Geri vereceğim arkadaşlar. Ne oluyor? Şu kaplarımı da yıkayayım ondan sonra arkadaşlar. İçeride misafirlerim var. Bacılarım.
Bugün pazartesi ya. Misafirlerim gelmiş arkadaşlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ondan sonra Allah razı olsun. Beni dileyip de geldiği için misafirlerin saygılarımı sunuyorum. Sağ olsunlar. Çıksınlar çıksınlar gelsinler Rafet kardeşlerinin evine. Ben buralardayım arkadaşlar. Yarından sonra patatese başlıyorum geri camların koyuna. Ondan sonra oraya gideceğim arkadaşlar. Şu bezimi de yıkayayım da. Bir şey yok da yine de arkadaşlar. Çayımı da koydum. Ondan sonra Özlem abla ne örelim İlafet ha diyor. Pazarda çekindiydik. Güle güle ölüyor bana. Özlem abla. <laughs> Akrabam. Allah razı olsun. Çekiniyor Özlem ablayla. Sağ olsun, var olsun. Özlem ablam. Allah razı olsun. Kote pişirdiydim arkadaşlar. Icık kote pişirdiydim. Annem de diyalizden geldi. Misafirlerle içeride oturuyor. Kote yedik. Yuyum şunları da kaldırayım ortadan. Ondan sonra düdüklüyü yıkayayım. Şuraya koyayım döndüreyim. Sevgili takipçilerim. İyice yanım şu bıçaklar elimi kesmeden mi kaldırayım? Sizler ne ordunuz, ne yaptınız? Hafta başlarınız bu pazartesi bacılarım. Hayırlı haftalarınız olsun. Kıymetli değerli seyircilerim. Rafet kardeşiniz işte öyle. Bu pazartesi, yarın da salı. Allah nasip ederse. Patatese başlıyor. İşçilerimin, ekibimle arkadaşlar. 14-15 kişi ayarladım. Sizler ne ordunuz, ne yaptınız? Ne işlerle meşgulsünüz? Yemeklerinizi ne yediniz? Çaylarınızı ne içiyor musunuz? Misafirliklerinizi ne ayarladınız mı? Sevgili kıymetli takipçilerim. Özlem ablamla az evvel pazarda konuştuk. Ben gideceğim daha diyor, kahvaltı bile yapmadım diyor. Kahvaltı yapmadan pazara niye geldin diyorum. Gezmeye geldim diyor. İyi etmişsin dedim. Gez bağlım da dedim Özlem abla dedim. Ondan sonra şu lastiğini bir yıkayayım şöyle. Öncelikle. Heh. Ondan sonra düdüklümüzü de yıkayayım intihana şöyle. İçanezim bir. İkinci el arkadaşlar, 0 kilometre değil bu termo ikinci el. Çok iyi düdüklüler ama bunlar vallahi. Eski düdüklülerden anam babam düdüklüsü, incikiler haydi hoppam havası. İncikiler lay lay lom. Samanlıklar saray, avratlıklar kolay. Ne var? Tırmanlarda yayılıyorlar, avratlardan sayılıyorlar. Bas süpür, bas yıka, bas koy. Ondan sonra arkadaşlar güzelce şöyle düdüklüyü bir iyice anezim bir yıkayayım. Emmimin oğlu yıkamış ya yine de ben bir diğer yıkayayım, tilleyim bir şöyle.
Vallahi iyice düdüklüymüş. 9 sene oldu bununla arkadaşlar, vallahi yemin ederim 9. Ha birinde yarın bizim bacıya vereyim de o kullansın, ben ne yapacağım? Yine de lazım oluyor. Tavuğun pişiyor, etin pişiyor, şunları almıyor. Şunlara büyük geliyor, ötekilere de küçük geliyor diyenin hesabı arkadaşlar. Ondan sonra sevgili değerli dostlarım, yıkayayım da yine lazım olur. Zobanın üstüne bir patates kaynatmaya koyun. Bir öteberi pişirin koyun. Kemik haşlan koyun. Yarın kar kapıyı çevirir. Şimdiki güneşler misafirler alıyor da. Arkadaşlar yarın kış geldi mi kar kapıyı çevirir, her şey lazım olur adamlara o zaman. Elimden de kaydı boğacağım. Çayım da kaynıyor. Çayını atayım da. Ne olayım bacılarım? Gidin mi yıkayacağım. Yıkamasan olmaz. Haydi yıkama. Ondan sonra arkadaşlar. Yıkamayınca olur mu? Mecbur yıkayacağım. Demek ki dediğim bulaşık makinesi olsa hepsini doldururum da bulaşık makineyi de hoşlanmam. Onu da yıkayıp koyacağım arkadaşlar. Ona sanki şey etmeyeceğim mi? Gördünüz mü, lastiğini de yıkadım. Ayna gibi. Ha. Düdüklümü de yıkadım saz gibi. Özlem abladan evvel daha ben yemekte pişiririm buradan. Daha depe arıyordu. Düdüklünün tepesini diyor. Patates kaynattım da diyor. Şeye atmışsın patatesin kabuğuyla diyor. Dışa diyor surayla çıkmışsın diyor. Daha düdüklü tepesi arıyordu Özlem abla pazarda. Güle güle öldüm ona da. Allah Özlem abla. <laughs> Vallahi. Ha. Gördünüz mü? Sevgili bacılarım. Ha. Evine bir düzen. Şu da şura. Şunu da şura koyayım da iyice sonra.
Hı. Şöyle. Çayım da iyi kaynıyor diye. Avraldık ha şuraların yaşları böyle kalmasın diye. Kurulayım arkadaşlar, vallahi ne oluyor. Şurada dursun lavabonun içinde iliyende. Tamam. Şöyle kurulayım, buraları kurulanmadan olur mu? Arkadaşlarım. Çayımı da demleyeyim, bardaklarımı da ayarlayayım. Tatlılarımı, şunlarımı, şunlarımı da koyayım. Sevgili değerli dostlarım. Hı. Şuradan çayımı da atayım arkadaşlar. Tamam, çayımı da demleyeyim. Çayımı demledim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şuradan da öteberimi koyayım. Değerli izleyicilerim. Tatlılarımı şöyle koyayım. İkramlıklarımı arkadaşlar. Şuradan tatsızlardan da koyayım, tatlılardan da koyayım. Ondan sonra arkadaşlar şuradan pastalarımı alayım, onları koyayım sevgili dostlar. Tabaklarımı ayarlayayım sevgili dostlar. Şöyle iki tatlı.
Tatlılarını da koyayım da. Tatlıyı çok seviyorum ya vallahi arkadaşlar. Şerbetli yaptım ya bunu. Zaten şerbetli oluyor bu gerçek. Ekseri şerbetli oluyor. Şuradan da iki kurabiye koyayım. Öyle işte arkadaşlar. Şöyle tepsimi de yerine koyayım tatlımı, şerbetlerini. Arkadaşlar şöyle hazırladım bunları. Tatlı birer tane daha koyayım ya da ikişer tane olsun. Fazla fazla olsun, yesinler ya misafirler. Taze yani yaptım. Yesin diye yaptım. Şurada da bardaklarımı cüzüyüm arkadaşlar. Çayım orada kaynayana kadar. Buyurun gelin çaylar içelim arkadaşlarım. Rafet kardeşimiz hazırlıyor valla. Rafet kardeşimiz dakikada hazırlar, dakikada.
Dakikada hazırlarım bacıları. 5 dakikada Beşiktaş yaparım. Buyurun gelin Rafet kardeşinizle çaylar içelim, sohbetler edelim. Çayımın bardaklarını da hazırladım. Servis tabaklarımı da hazırladım şöyle. Arkadaşlar bakın. Ziyaretime geliyorlar misafirliğe, hazırlamadan olmaz. Gördünüz mü? Bacılarım buyurun gelin. Sizlerle de yiyelim, sizlere de yapalım, sohbetler edelim, muhabbetler yapalım arkadaşlar. Rafet kardeşimiz hazırlar, yapar. Yeter ki Allah'ım can sağlığı versin. Yıkılmadım, ayaktayım ben, yine işlerimin başlarına gidiyorum arkadaşlar. Allah izin verirse yine sabahla başlayacağım. Çayları kaynayana kadar da sohbetimizi edelim sizlerle. Öylelikle değerli takipçilerim, arkadaşlarım, misafirleri de göstermeyeyim, saygı duyacaklar, duyacağım tabi. Çıkan oluyor, çıkmayan oluyor. Ondan sonra gören oluyor, görmeyen oluyor diyenin hesabı. Bugünlük videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Mutfağımdan, pazardan olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'ıma emanet olun. İçeri misafirlerime de sehpanın üstüne götüreyim, koyayım. Görüşmek, buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Yeni yeni aboneler gelmiş. Onlara da saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Mutfağımdan kucak dolusu sevgiler, selamlar sunuyorum arkadaşlar. Dün de takipçimin biri yorum yazmış. Kapıyı niye boyatmıyorsun diye. Arkadaşlar bu boya altındaki siyah boya olduğu için zımparada olmuyor bu. Bir de şu mutfak dolabı takıldı. Oradan bu kapıda çıkmıyor. Bu kapı böyle duruyor arkadaşlar. Komple yeşili dökülene kadar duracak. Siyah normalde bu kapı. Siyahın üstüne de normalde boya tutmuyor. Tutmadığı için de böyle görünüyor arkadaşlar. Bakın yani böyle tutmuyor sevgili takipçilerim. Dışarısı soğudu, içerisi de sıcaktı mutfakta cam mekan yapılmadan arkadaşlar. Ondan sonra öyle oldu. Attı geri boyayı. Atarım zaten altı siyah olduğu için. Pas boyası değilmiş. Normal siyah boyaymış arkadaşlar. Kara boya. Görüşmek buluşmak üzere. Kanalıma beğeniler yapıp abone olmayı unutmayalım. Haydi görüşürüz bacılarım, kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla kalın.